Evet, kazanım kavrama testi dokuzuncu sınıfa ait. dokuzuncu sınıf fizik on beşinci testi çözeceğiz. Ardından mezunlar için bütün konuların olduğu bir test var. Oradan da bir test çözeceğim. Birinci sorumuza başlayalım bakalım. Ee, ne demiş sorumuzda? <clears throat> Demiş ki bir maddeye ısı verildiğinde, ısı verilmesi ne demek? Sisteme enerji aktarılması demek. Hangisi kesinlikle gerçekleşmez diye soruyor bize. Sıcaklığı artar mı? Eğer maddenin arkadaşlar biz iç enerjisinin arttığını biliyoruz. Dışarıdan ısı verildiğinde onun iç enerjisi artacaktır. İç enerji ne demekti? Enerji iç. İki enerjinin toplamından oluşuyordu. Kinetik enerjisi moleküllerin ve potansiyel enerjisi. Yani sistemin iç enerjisi artacaktır. İç enerjisi artar. Buna doğru dedim. Bu artışın karşılığında belki kinetik enerjisi artabilir, bir olasılık. Belki de potansiyel enerjisi artabilir. Eğer kinetik enerjisi artıyorsa o zaman maddenin sıcaklığının da arttığını söyleyebiliriz. Bunun arasında doğru orantı vardı. Eğer potansiyel enerji artıyorsa bu maddenin sıcaklığı değişmeyecektir. Hal değiştirme yaşandığı anlamına gelir. Hal değişimi gerçekleşiyor demektir. Ee, bir bakalım sıcaklığı artabilir mi? Evet, kesinlikle gerçekleşmez dedi, dediği için gerçekleşmesi olasılığı, olasılığı olan şeyleri eleyeceğim. Sıcaklığı artabilir. Şayet kinetik enerjisi artıyorsa. Genleşir mi? Eğer maddenin bir şekilde sıcaklığı artıyorsa ya da işte ee, hani biliyorum ben ne oluyordu? Genleşme dediğim şey madde enerji aldığında molekülleri daha çok harekete geçip birbirinden uzaklaşabiliyordu, değil mi? Dolayısıyla genleşebilir mi? Evet, genleşebilir. Bunu da aldım. Hal değiştirir. Eğer iç enerjisi arttığında potansiyel enerjisi artıyorsa bu onun hal değiştirdiği anlamına gelebilir dedik. Isısı artar diye bir kavramdan bahsedemiyoruz. Alınan ya da verilen enerjiye biz ısıdır diyorduk. Bir maddenin doğrudan ısısı vardır diyemiyorduk. Dolayısıyla ısısı artar ifadesi kesinlikle ne olacaktır? Yanlış olacaktır. Termometrelerle ilgili verilen yargılardan hangileri doğrudur demiş. Gazlı termometreler hassas sıcaklık değişimlerini ölçmek için kullanılıyor muydu? Evet, değil mi? Soğuk sıcaklıkları, düşük sıcaklıkları, soğuk nedir ya? Ya da hassas ölçümleri ölçmek için kullanıyorduk. Bunu aldım. Ee, diğerine bakalım bir. Sıvı termometreler orta sıcaklıkları ölçmek için kullanılır. Evet. Bunu da biliyorduk zaten, az önce öğrendik. Metal termometreler çok düşük değil, çok yüksek sıcaklıkları ölçmek için kullanılır. Dolayısıyla yanıtımız ne oldu? bir ve iki oldu. Üçüncü soruda bir dönüşüm sorulmuş. Fahrenheit termometresinde elli derece Fahrenheit'i gösterdiği bir sıcaklığı Celsius termometresi ne ölçer demiş. Celsius hemen yapıştırıyorum. yüze sıfır ölçüyordu. Dönme ve don, dönme <laughs> ne ya? Dönme ve aman donma ve kaynama sıcaklığını. Fahrenheit'te bunu iki yüz on ikiye otuz iki ölçüyordu. Fahrenheit'te elli, Celsius'ta C olarak ölçüsün. Bu C değerini soruyor bana. yüz eksi C'nin yüze oranı diyorduk. yüz eksi C bölü yüz eşittir diyorduk. iki yüz on ikiden elliyi çıkarttım. Ne kaldı? yüz yetmiş iki mi kaldı? Ee, bir dakika. yüz altmış iki kaldı, özür dilerim.
yüz altmış iki bölü ne diyeceğim? Şuranın tamamı yüz seksendi. <clears throat> Sıfırları götüreyim. iki ile sadeleştireyim beş kalsın. iki ile sadeleştireyim dokuz kalsın. dokuz ile çarp, bu bölünür mü dokuza? altı, iki, sekiz, evet dokuz yapıyor rakamları toplamı. dokuza bölünebilme kuralı oldu. on tanesi var. yetmiş iki, on sekiz yaptı. Burada on sekiz kaldı çocuklar. on sekiz ile beşi çarptım. doksan yaptı. yüz eksi C doksana eşitse C ne çıktı buradan? elli derece Celsius. Ana şıklarda yok. İşlem hatası yaptım. Durun bakalım nerede yaptım? İşlem hatası yaptığım şeye bak ya. yüz eksi C doksandır deyip C'yi elli buldum yani. Gelmişim Allah'tan sonunda yapmışım. C ne çıktı arkadaşlar? on derece Celsius. Yani yanıtımız Adana'ymış. Diğer soruya geçelim bakalım. Fahrenheit termometresi hangi sıcaklık değerini Celsius termometresinin gösterdiği değerin iki katı gösterir? Fahrenheit'ı yazdım buraya. iki yüz on ikiye otuz iki ölçtü. Celsius'a yazalım. Bu kalem niye bu kadar kalın oldu? Neyse artık. Öküz gibi bir kalem oldu. yüze sıfır. Evet, hangi sıcaklık değerini Celsius termometresinin gösterdiği değerin iki katı ölçer? Celsius'u C gösterdiğini düşünelim. Fahrenheit bunu iki C olarak gösteriliyormuş. Dolayısıyla ne diyeceğim? iki yüz on iki eksi iki C bölü yüz seksen birim eşittir diyeceğim. yüz eksi C, kendimi şuraya alayım, bölü yüz. Evet, sıfırları götürdüm yine. İçler dışlar yapacağım ama bunu iki ile sadeleştireyim, beş kalsın. Bunu da iki ile sadeleştireyim, dokuz. dokuz yüz eksi dokuz C eşittir beş çarpı iki yüz on iki bin altmış eksi beş kere iki on C. Attım bunu bu tarafa, bunu da bu tarafa attım. Ee, bir C kaldı değil mi çocuklar? Eksi bir C. Hayır, onu ters yapalım. Negatif. Gerçi evet. <clears throat> Eksi on C'yi bu tarafa attım. bir C kaldı. bir C eşittir. dokuz yüzü bin altmışın yanına attım. yüz altmış buldum. Değerini Edirne'ymiş yanıtım. Şeyinkini söylüyordu değil mi? Celsius'taki. Fahrenheit termometresi hangi sıcaklık değerini Celsius termometresinin gösterdiği değerin iki katı gösterir? yüz altmış değerini evet iki katı göstermiş oldu. <clears throat> Öteki soruya geçelim bakalım. Ne demiş? Bir X termometresi varmış elimde. Suyun donma sıcaklığını on beş derece X, kaynama noktasını altmış beş derece X olarak gösteriyor. Y termometresi ise suyun donma sıcaklığını eksi altmış, kaynama noktasını yüz kırk gösteriyor. X termometresi kırk beşi gösterdiğinde Y neyi gösterir diye sormuş bize. Hemen çizelim yine. Yani hep aynı şeyler bakın çocuklar. Defalarca yapınca artık beni izlemeseniz olur. Kendiniz hesaplayın. Bakın cevabı ne bulacaksınız? beşi Denizli galiba.
Ee, evet, X suyun donma sıcaklığını on beş ölçüyor. Bu X termometrem olsun. Kaynama sıcaklığını altmış beş. Aralarında kaç birim var dolayısıyla elli birim. Y termometresi bu değeri yüz kırk ölçüyor. Donma sıcaklığını ise eksi altmış ölçüyor. Şuralarda bir yerde sıfır olduğunu hayal edersem yüz kırk birim buradan, altmış birim de buradan. Demek ki burası toplam iki yüz birimden oluşuyor. Yani elli birime iki yüz birimlik. Biri diğerinin dört katı birime sahip arkadaşlar. X termometresi kırk beşi gösterdiğinde şöyle yapabilirsiniz bakın. elli iki yüzü karşılık geliyor. elli birim iki yüz birime karşılık geliyor. Hadi bu soruda farklı bir yöntem deneyelim. Şurası kaç birimdir? kırk beş ile on beş arası otuz birim. O zaman otuz birim kaça denk gelmelidir dersiniz. Bu bunun dört katı mı? dört katı. O zaman bu da bunun dört katı. Yani yüz yirmi birime denk gelmeli. O halde benim bu kırk beşe karşılık gelen şu değerimi bulmak istiyorsam eksi altmıştan yüz yirmi birim ötede olmalı. Eksi altmış artı yüz yirmi ne yapacaktır çocuklar? altmış yapacaktır. Demek cevabımız Denizli çıkacak. Diğer oran orantıyı da yine kendiniz çözebilirsiniz öteki yöntemimizde de. Evet, altıncı soruya geldik. Termometre ile aşağıdaki sıcaklık değerlerden hangisi ölçülemez? Mutlak sıfır hatırlarsanız ancak Kelvin termometresinde vardı. İşte Celsius'ta, Fahrenheit'ta, bıdı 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 derece ile ifade edilen bütün termometrelerde negatif değerler olması olasıdır. Ancak Kelvin'in sayısal değeri hiçbir zaman sıfırın altında değer alamaz arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Eksi elli Kelvin'i görüyorsunuz. Böyle bir sıcaklık yok. En düşük sıcaklık sıfır Kelvin'dir. Bundan daha düşük bir sıcaklık olamayacağı için cevap Denizli oldu. Arka tarafa geçiyoruz. Diğer testimizdeyiz. <clears throat> Şey, arka sayfadayız. Yedinci sorumuz. Ne demiş yedinci soru? Bir termometrenin hassasiyetini artırmak için diyor. Ee, ah geri yaptık pardon. Hangilerini kullanmak uygun olur? Hassasiyetten daha evvel bahsetmiştik. Ee, bir termometrenin hassasiyeti nelere bağlıydı arkadaşlar? Şuna bağlıydı. Demiştik ki termometreyi yaptığımız malzemenin genleşme katsayısı küçük olmalıydı. Ama termometrenin içine doldurduğumuz sıvının genleşme katsayısı büyük olmalıydı. Ee, haznenin yine hacminin büyük olması gerekiyordu sıvıyı doldurduğumuz yerin. Bir de mümkünse ölçüm yaparken ölçek sayısını, o çizik sayısını fazla tutarsak daha hassas ölçüm yapabiliriz demiştik. Evet, bakalım hangilerini kullanmak uygun olur. Genleşme katsayısı büyük sıvı kabulüm. Kalın boru değil, ha bunu da söyleyeyim. İnce kesit lazımdı arkadaşlar. Kalın boru kullanmak işime yaramıyordu. Öldü. Geniş bir hazne kullanmak işime yarardı. Cevap bir ve üç oldu. Neredeymiş o? Ceyhan'daymış. Cevabımız C'ymiş arkadaşlar. Devam edelim bakalım. sekizinci sorudayız.
Isı ve sıcaklıkla ilgili olarak hangisi doğrudur diye soruyor bize. Sıcaklık kalorimetre ile ölçülür mü? Hayır. Ancak ne ölçülüyordu kalorimetre kabıyla? Isı dediğimiz, yani aktarılan, transfer edilen enerjiyi ölçebiliyordum. İç enerjiyi de bakın kalorimetre kabıyla ölçemiyorum. E, kalorimetre kabıyla ben sadece aktarılan enerjiyi ölçebilirim. Isıyı ölçebilirim yani. Sıcaklığı ölçen alete termometre diyorduk. Yalan söylediler. Isı enerjisi ölçülemez demiş. Isı enerjisi aktarılan enerji demektir ve kalorimetre kabıyla kalorimetre kabıyla ölçebilirim. Bu da ya şerefsiz diyecektim. <laughs> Bu da külli yalan oldu. Isı maddenin iç enerjisi anlamına gelen bir kavramdır demiş. Bu da yalan. Isı maddenin iç enerjisi değildir. Maddenin iç enerjisi kinetik ve potansiyel enerjilerinin toplamıdır. Isı bu iç enerjideki değişimdir. Yani enerji içteki değişim bize ısı olarak tanımlanır. Aldığı ya da verdiği enerji miktarı maddenin. Dolayısıyla bu ısının olması demek, ortamda bir ısı varsa, yani ısı doğrudan bir şey değil. Isı kavramı varsa arkadaşlar maddenin ya kinetik enerjisi ya da potansiyel enerjisi ya da ikisi birden değişime uğramıştır ki iç enerjisi değişmiştir. Aynı fizikteki e, iş kavramına benziyor. Hani iş eşittir nasıl ki mekanik enerjideki değişimdi. İşle ısı aynı anlama geliyor bakın. İş yapılırsa, iş yapılırsa maddenin mekanik enerjisi değişir. Isı varsa o da maddenin iç enerjisinin değişimi anlamına gelir. Sıcaklığı düşen bir maddenin iç enerjisi artmaz. Sıcaklık düşüyorsa kinetik enerji düşüyordur. E, iç enerjide kinetik ile potansiyelin toplamı olduğuna göre maddenin kinetik enerjisi azalıyorsa o zaman onun iç enerjisi de azalıyor demektir. Bu da külli yalan. Sıcaklığı artan bir maddenin taneciklerinin kinetik enerjisi artar. Çünkü kinetik enerji doğru orantılıydı maddenin sıcaklığı. Bunu doğru olarak kabul ettim. Evet, dokuzuncu soru. on derece Celsius hava sıcaklığını kırk derece X, altmış derece Celsius sıcaklığı ise yüz kırk derece X gösteren X termometresi suyun donma ve kaynama sıcaklığını ne gösterir demiş. O zaman hemen yerleştirelim. Benim Celsius'um yüze sıfır ölçüyordu suyun donma ve kaynama sıcaklığını. Ee, X termometresi acaba bunu ne ölçecek? Buraya A diyelim isterseniz. Buraya da B diyelim. Bu kaynama noktası, bu da donma noktasıdır arkadaşlar. Ne ölçmüş bakın? on derece Celsius'u kırk X ölçmüş. altmış derece Celsius'u da ne ölçmüş? yüz kırk olarak ölçmüş. Bakın burada elli birimlik bir oynama olduğunda bunun X termometresindeki karşılığı kaç birim? yüz birim. Yani iki katı bir ölçeklendirme söz konusu. O zaman şurada yüz birimlik bir oynama varsa X termometresi bunu kaç birimlik bir oynama olarak algılayacak? iki yüz. Bir kere donma ve kaynama noktası arasındaki fark iki yüz olmalı. Bir şıklara bakalım. Aradaki fark bakın yüz seksen. Bu öldü. iki yüz otuz ile eksi yirmi arasında iki yüz otuz eksi eksi yirmiden iki yüz elli birim fark var. Bu da öldü. iki yüz ondan yirmiyi çıkarttım, yüz doksan birim fark oldu. Bu da öldü. iki yüz yirmi ile yirmi arasında iki yüz birim var. Ha, bu olabilir diyorum. iki yüz doksan ile eksi yirmi arasında tam üç yüz on birim fark var. Dolayısıyla cevap aslında Denizli çıktı bile. Ama yine de biz diğer hesaplamayı da yapalım. O zaman derim ki <clears throat> Celsius'ta elli birimlik oynama X termometresinde yüz birimlik oynamaya iki katına sebep oluyorsa buradaki oynama bakın ne kadar? kırk birim. kırk birimlik oynama diğerinde seksen birime denk gelecektir. Yani yüz kırktan seksen birim ötede A noktası olduğuna göre A yüz kırk artı seksen birimlik oynamadan iki yüz yirmi derece X olarak çıkacakmış. Peki burası kaç birim? on birim. O zaman on birim iki katı değişime sahip olacağı için X termometresi yirmi birimlik bir değişim olacaktır. Ee, kırktan yirmi birim aşağısı bana B'yi verecek. kırkın yirmi birim eksiği, o da ne yapacaktır? yirmi derece X olarak karşımıza çıkacakmış ve cevap dediğim gibi Denizli olacakmış. Peki devam edelim. Diğer tarafa geçiyorum. onuncu sorudayız. <clears throat> Ne demiş onuncu soru arkadaşlar? Isı ile ilgili hangileri yanlıştır diye soruyor bize. Bakalım. Isı bir enerji çeşididir. Evet, sıcaklık bir enerji çeşidi değildi ama ısı bir enerji çeşididir. Örneğin kinetik enerjideki değişimdir. Örneğin potansiyel enerjideki değişimdir. Ya da iç enerjideki değişimdir aslında. O yüzden bir enerji çeşidi mi? Evet. Birimi de nedir? Kalori ya da joule olarak karşımıza çıkıyordu. Doğru bu. Yanlıştır sorduğu için almıyorum. Biri eledim. Evet, iki seçenek kaldı zaten. Üçü yanıtlarsam doğru yanıtı bulurum. Eğer üç doğru değilse, yanlış değilse zaten cevap Bursa olacak. Termometre ile ölçülmez, kalorimetre kabıyla ölçülür dedik. Termometre sıcaklığı ölçen aletti. Bu yanlış kesinlikle. Bunu alacağım. Ee, ve soğutulan maddelerin ısısı azalır diye bir ifade doğru değildir. İç enerjisi azalır ifadesi doğrudur. Ama ısı azalan ya da artan bir şey değil. Bu iç enerjideki değişimin kendisidir ısı. Hani, hani bir sistemin işi azalır artar yorumu yapamıyorsak bir sistemin ısısı azalır artar yorumu da yapamayız. Ama mesela işin artması azalması yoksa da pozitif bir iş yapıldığında sistemin mekanik enerjisi ne oluyordu? Artıyordu. Negatif bir iş yapıldığında sistemin mekanik enerjisi azalıyordu. Burada da aynı şey geçerli. Eğer pozitif bir e, ısı aktarımı söz konusuysa yani iç enerji sistemin artacaktır. Ama negatif bir ısı aktarımı varsa, yani ısı kaybı, enerji kaybı varsa o zaman sistemin iç enerjisi azalacaktır. Ne oldu yanıt? iki ve üç mü oldu? Evet, ısı azalır ifadesi, ısı artar azalır ifadesi yanlış. İş artar azalır demiyorsanız ısı da artar azalır diyemezsiniz.
X, Y, Z cisimlerinin sıcaklıkları sırasıyla Fahrenheit, Kelvin ve Celsius termometre ile ölçüldüğünde termometreler altmış Fahrenheit, altmış Kelvin ve altmış derece Celsius'u gösteriyor. altmış derece Fahrenheit, altmış Kelvin ve altmış derece Celsius. Buna göre X, Y, Z cisimlerinin sıcaklıklarının soğuktan sıcağa doğru sıralanışı nasıldır? Bu soruyu çözerken şunu yapabilirsiniz. Hepsi aynı, hepsini aynı birime çevirirsiniz. Mesela hepsini derece Celsius'a çevirip sıralama yapabilirsiniz isterseniz, değil mi? Ya da şunu yaparız, o ölçeklendirme yöntemimizi kullanırız. Gelirim derim ki işte benim Celsius termometrem var. Sonra Fahrenheit termometrem var. Ve bir de Kelvin termometrem var. Burayı yüz, burayı iki yüz on iki, burayı üç yüz yetmiş üç ölçüyordum. Donma noktasını iki yüz yetmiş üç Kelvin, otuz iki derece Fahrenheit ve sıfır derece Celsius ölçüyorduk. altmış Fahrenheit. Şurası bakın. Ee, altmış Kelvin. <laughs> altmış Kelvin nerede arkadaşlar? Baya baya bir aşağıda değil mi? altmış Kelvin. Ve altmış derece Celsius. yüz şöyle beş parçaya bölünürse o da burada bir yerde. Şimdi Fahrenheit'e baktığınızda bakın bu Celsius'ta yüz birim <coughs> söz konusuyken Fahrenheit'te yüz seksen birim söz konusu. Yani yüz seksen birim içerisinde otuz birimlik bir şeyden bahsediyorum. Yaklaşık otuz, aslında yirmi sekizde. yüz seksende yaklaşık otuz altıda bir gibi bir değer. Yani ben bu ölçeği aslında ne yapmalıydım? altıya bölmeliydim. bir, iki, <coughs> altı. O onun yaklaşık altıda birine denk geliyor. <clears throat> Peki isterseniz yapalım. Celsius'ta yüz birim, Fahrenheit'te yüz seksen olarak algılanıyor. Şöyle. O zaman Celsius'ta altmış birim, Fahrenheit'te acaba ne algılanır diye sormam lazım. <clears throat> Ya da tam tersini yapayım. Daha kolay olsun. Evet, yüz seksen. Fahrenheit'te altmış Fahrenheit, bu Celsius'tu. Celsius'ta ne olur? Bakın bu bunun üçte biri mi? Evet. O zaman bu da bunun üçte biri olacak. yüzü <clears throat> üçte birine bölersem ne yapacaktır? Yaklaşık otuz üç bir şey. Yani e, Fahrenheit termometresi de altmış derece Fahrenheit ölçtüğünüz şeyi Celsius kullansaydınız otuz üç ölçecektiniz. Şuralarda bir yerde ölçecektiniz. O zaman altmış derece Celsius otuz üçten daha yukarıda bir değer, dikkat ederseniz. Üst skalaya, üst değere daha yakın. Ama bu alt değere yakın. altıda birlik bir parçaya denk gelirken bu e, beşte üçlük bir parçaya denk gelmiş oluyor. Demek ki benim Celsius'ta ölçtüğüm değer Celsius'ta X değerim daha büyük. Kimden? Fahrenheit Y değerinden. E Kelvin zaten altmış Kelvin çok aşağılarda değil mi? Yani bunların eksi değerlerine falan denk geliyor. O halde Kelvin'de ölçtüğüm değer de ne olacaktır? En küçük değer olacaktır. X, Y, Z'ymiş cevabımız. Yani ne oldu? Ee, X, Y, Z X, Y, Z Adana oldu. Evet, bir cevap anahtarına bakalım. Şey demiş çünkü o cevap anahtarı bu on birinci soru mu? Bursa olarak geçmiş. Bir bakayım. Ha ha pardon. Evet, niye yanlış yapmışım? Cevapları da kontrol ediyorum çocuklar. Yani ben bir işlem hatası yaparsam düzelteyim ya da cevap anahtarı hatalıysa o hatalı şeyi bulalım diye. Ee, X dediğim şey bu değil ki. Ben Celsius'u önce yazdığım için bunu X zannettim. Fahrenheit'i ilk olarak vermiş. Dolayısıyla Fahrenheit şurada ölçtüğüm değer X değeriymiş. Celsius'u en son vermiş. Bakın Celsius son değerim yani Z değerim ve Kelvin aradaki değer Y değerim. En düşük Y'yi ölçmüştüm. En düşük sıcaklık Y. Sonra kim var? Zaten az önce de soğuktan sıcaklıklarını soğuktan sıcağa doğru kıyaslayın demiş. Ben sıcaktan soğuğa yapmıştım. Evet. Sonra orta sıcaklıkta ne dedik? Fahrenheit değerim var ki Fahrenheit değerim benim X dediğim şey. Ee, ve Celsius neydi? Z'ydi. Aynen. Bu şekilde sıraladım. Bu sıcaktan soğuğa. O zaman soğuktan sıcağa ne olacaktır? Ee, Y virgül X virgül Z şeklinde. Cevap Bursa'ymış arkadaşlar. Ve son sorumu bu. on ikinci soru. Evet, son soru. K L maddeleri ile bir iletken varmış burada. Bir iletkenle şekilde birbirine bağlanmışlar. Yani buradaki iletkenden kastı ısı iletimi sağlayan bir şey. <clears throat> Yalıtkan değil, ısı yalıtımı yapmıyor yani. Buna göre ee, yargılarının hangileri kesinlikle doğrudur diye bize sormuş arkadaşlar. Şimdi bakalım bir ne demiş? K maddesinin ilk sıcaklığı L maddesinin ilk sıcaklığından daha büyük ise, bu daha sıcaksa ısı akışı nereden nereye olacaktır? Sıcak maddeden soğuk maddeye doğru, yani K'dan L'ye doğru olur ısı akışı. O zaman bunu kesinlikle doğru aldım. Eğer L maddesi K'dan sıcak ise L'nin ısısı K'nın ısısından büyüktür. Isı ne yapılamaz arkadaşlar? Kıyaslanamaz demiştik. Aktarılan enerjileri kıyaslayabiliyordum. Ee, böyle bir kıyaslama ne yapamayacağım? Yapamayacağım. Zaten aktarılan enerji hakkında bile bilgim yok bakınız. Çünkü o enerji hem potansiyel hem kinetik enerjinin toplamı. O yüzden bunu da geçtik. Yanlış. K L arasındaki sıcaklık farkı, yani kesinlikle doğrudur ifadesine uymuyor. Sıcaklık farkı arttıkça denge sıcaklığı azalır demiş. Yani bunun hakkında bir yorum yapamam. Ee, neden? <clears throat> Bir kere madde miktarını bilmiyorum. Yani birisi bir kazan sudur, birisi de Bir bardak süttür. Ee, bunların işte kazandaki suyu çok sıcak alırsınız, sütü çok soğuk alırsınız. Karışım ılık bir şey olur mesela. Ama siz burada ne yapabilirsiniz mesela? Bu maddeleri değiştirebilirsiniz. Birini kola yaparsınız, birini ayran yaparsınız. İşler değişebilir. Ya da bunların madde miktarlarını değiştirirsiniz. Denge sıcaklığı, sıcaklık farkı arttıkça. Mesela ikisini de su diye düşünelim. İkisi de mesela iki maddem olsun su. Ee, ikisinin kütlesi de eşit olsun. İkişer kilogram suyum olsun. Biri on derece Celsius, diğeri otuz derece Celsius'ken bunların bu şartlar altında denge sıcaklığı ikisinin aritmetik ortalamasıdır. Ne yapar? İkisinden de eşit uzaklıkta olan yirmi derece Celsius yapar. Sıcaklık farkını artırayım. Şu anda farkımız ne kadar? yirmi. Mesela bunun sıcaklığını yirmi dereceye çıkarayım. Diğerinki de iki yüz derece yapayım. Aradaki fark yüz seksen oldu. Denge sıcaklığı ne oldu? yüz seksen, iki yüz yirmi ikiye böl. Evet, yüz on derece. Bundan doksan az, bundan da doksan fazla. Şimdi bak bu sıcaklık ne oldu? Karışım sıcaklığı yüz on dereceye denk geldi. Mesela eşit madde miktarı alırsam. Sıcaklık farklı denge sıcaklığı azalır diye bir şey yok yani. Burada yüz on gördüğünüz gibi tam tersi oldu. Ha kesin doğru ya da yanlış diyemiyorum. Tersi de olabilir arkadaşlar. O yüzden kesinlikle doğruyu ne aldım? Adana aldım. Ee, bu kaçıncı soruydu? <clears throat> on ikinci soruydu. Evet. Şimdi mezun grubu testine geçelim. Mezun grubu testini de dördüncü video olarak çekeyim. Yani ne kadar çok video, kısa kısa part part bizim için o kadar iyi arkadaşlar. Bunu böylelikle dokuzuncu sınıf e, E B A kazanım on beşinci testin çözümü olarak atmış olalım. Şimdi mezun grubunu açıyorum. Hadi bakalım. Bunları arda arda sıralayacağım zaten. Hani konu anlatımında birinci video, ikinci video, üçüncü, dördüncü video diye gideceğim. Dolayısıyla sıralı takip ettiğiniz sürece hiçbirinde bir karışıklık yaşamazsınız arkadaşlar. Hoşça kalın.